Gulyabani diye bir şey yoktur. Olamaz.
Olamaz.
Ama olabilir de.
Olabilir de.
Hayrola, nereye gidiyorsunuz böyle?
Aç kapıyı Veysel Efendi. Mahmut Hoca'nın emriyle Uganda Cumhurbaşkanı'nı karşılamaya gidiyoruz.
Baş üstüne.
Hey, Allah'ın izniyle şah olacağız İstanbul'da şah!
Bu kadar insan sırt sırta verdik mi kolay.
Dağları bedesten ederiz vallahi.
Ederiz!
Birini zehirleyeceğin zaman dikkat et, elin, sesin titremesin. Hücum edilmez bir vücut içinde ölmez bir ruhum vardır.
Bu su Adem babamızdan beri buradan akıp gidiyor. Kimsenin ona sahip çıkmaya hakkı yok. Adem babamızı filan şimdi bu işe karıştırma. Fükelalık istemez.
Su toprağın kanıdır Osman Ağa. Sen bizim kanımızı kesmek istiyorsun.
Zelzele haberi bütün vilayette derin bir tesir uyandırmıştır. Mahvolduk. Bir sıhhi imdat heyeti yola çıkarılmak üzeredir. İyice yandık.
Asya'm, al yazmalım.
Samet baba demişti. Onu babalığa seçmişti. Sevgi neydi? Sevgi iyilikti, dostluktu. Sevgi emekti.
Asya!